Ben Doçent Doktor İbrahim Öztahtalı, Bursa Uludağ Üniversitesi'nde öğretim üyesiyim. Devin Akademi 2023 yılında kuruldu. Fakat tabii kuruluş hikayesi 2000 yılında başlıyor. Diyeceksiniz ki neden 23 yıllık bir gecikme var? Uludağ Üniversitesi Eğitim Fakültesi Türkçe Öğretmenliği bölümünde 2000 yılından itibaren okuma konusunda ihtisas bir ders vermeye başladım. Uzun yıllar boyunca biriktirdiğimiz bilgi, tecrübe ve deneyim bize 2023 yılından itibaren insanlara öğrettiğimiz okumayla ilgili bu yeni davranışın, ki biz ona süper okuma sistemi adını koymuştuk, herkese ulaşmasını istedik. Böylece dijital bir eğitim platformunda bütün dünyaya Türkçe okumak isteyen, Türkçeyi doğru okumak isteyen insanların kullanımına sunmaya karar verdik. Ve böylece Devin Akademi kuruldu ve Ar-Ge çalışması başlamış oldu. Biliyorsunuz özellikle Türk Milli Eğitim Sistemi'nin en önemli sorunlarından bir tanesi okuma başarısızlığıdır. Bu başarısızlık o kadar ciddi bir istatistiksel tabana sahip ki, düşünün yetişkinlerin %40'ı okuduğunu anlamıyor. Lise mezunu insanların %51'i, bunları gençler olarak düşünürsek eğer, kendi dilinde yazılmış bir metni okuyup anlama konusunda sorun yaşıyor. Dolayısıyla bugün bütün akademik ve sosyal başarının ön koşulu olarak kabul edilen okuma becerisinin toplumumuz tarafından maalesef başarısızlıkla sürdürülüyor olması, bunun bütün topluma doğru okumayı öğretilerek çözümlenmesini amaçlamayla başladı. Hedefimiz aslında bütün Türkiye'de eğitimdeki fırsat eşitsizliğini ortadan kaldıracak, okuma başarısını artıracak, okuduğunu daha kolay anlayıp daha hızlı okuma becerisi kazandıracak bir modül üretmekti ve bu modülü de Ulutek'te hocalarımızla birlikte ortaya koyduk. Şu anda Devin Akademi, Ulutek bünyesinde yürüttüğü Ar-Ge projesiyle Türkiye'nin en önemli sorunlarından birine çözüm üretiyor. Bu çözüm insanların okuma hızıyla okuduklarını kavrama ve ilişkilendirme becerilerini en üst düzeye taşıyan bir yazılımla ortaya çıkıyor. Temel hedefimiz bu yazılıma herkesin ulaşmasını sağlamak. Firmamızı benzer ürünler ortaya koyan, piyasaya süren diğer firmalardan ayıran en önemli özellik bu sistemin akademik bir bilincin ve çalışmanın ürünü olmasıdır. Şu an Ar-Ge ekibimizde 11 öğretim üyesi görev yapmakta ve bunların liderliğini de ben üstleniyorum. Neden ben üstleniyorum? Çünkü Türkçe konusunda 35 yıllık bir deneyime sahibim. Bir Türkçeciyim her şeyden önce. Dolayısıyla ana dili bilgisine sahip, Türkçeyi kullanma becerisi yüksek insanlar Üretebilmemiz, Türkçeyi daha iyi kullanan insanlarla çalışabilmemiz için, ülkenin geleceği için Türkçeyi doğru okuyup doğru anlayan bir profile ihtiyaç vardı ve biz bunun için süper okuma sistemini ürettik. Şu anda Türkiye'de benzeri yok. Olması ihtimali de yok. Çünkü iki uluslararası hakemli dergide yayın olarak çıkan süper okuma sistemi güvenilirlik geçerlilik çalışmalarını tamamlamış bir sistemdir ve aynı zamanda bize tescillidir. Dolayısıyla da ülkede henüz böyle bir proje bugüne kadar yapılmamış. İkinci fazda ise hedefimiz diğer Türkiye Cumhuriyetler. Çünkü dünyada Türkçe konuşan insan sayısı yaklaşık 250 milyon. Ve bu insanlar Türkçeyi doğru okudukları takdirde hem çok hızlı okuyabiliyor hem de okuduklarını kolayca anlayabiliyorlar. Süper okuma sistemi insanlara bunu sağlıyor. Okuma hızlarında çok ciddi bir artışla birlikte okuduklarını kolayca anlamalarını sağlıyor. Dolayısıyla orta vadede ikinci fazda hedefimiz Türkiye Cumhuriyetleri. Onların dillerine uygun şekle yazılımımızı şekillendirerek onları da kullanımlarına açmayı istiyoruz. Her şeyden önce bir kere Ulutek'te olmak inanılmaz bir özgüven sağlıyor. Çünkü burası teknoloji üssü. Burası bilimin beşiği. Dolayısıyla biz de firmamızla birlikte Ulutek'te var olmamız açısından bakıldığında kendimizi güvende hissettiriyor. Yaptığımız çalışmaların arkasında bilimin gerçekliğini daha iyi hissettiriyor. Tabii ki piyasaya ulaşma açısından, başka insanlara ulaşma açısından düşünüldüğünde de arkamızda Ulutek gibi bir gücün olması herkesi her şeyden önce etkiliyor.